Götünü kaldırmamak lazım abi. Ama Honda o
Şimdi baştan anlat. Bu olay nedir? Seha görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bizim Seha'mız, çekim adayım. Bizim Seha'mız şu an 40 binde. Ve babam der.
Valla ben sana söyleyeyim, 40 binden aynı 150'lik PCX de kullandım. Ama 40 binde bu kadar sorunsuz değildi ya. Onda da sorunlar vardı. Ve belki bundan bile fazlaydı. Ben 40 binde tık demedi bu motor. Yani ben karşılaştırıyorum. Hiç yok PCX'ten yani.
Güzel.
Ben sana
Ama bana sorarsanız ben daha 10 bindeyim. İşte benim de en son servisten bu vites müşürü değişti. Şöyle yaklaştırırsam, zoomlayabilirsem belki görürsünüz. Şu sağ tarafında motorun bizim karşıdan baktığımızda. Oradan ufaktan bir yağ terlemesi vardı. Bir sıkıntımız yoktur diye umaraktan bir motorumu bir servisten çıkınca bir yıkadım. Bakalım yine terleme yaparsa yapmış olacak. Yapmazsa bir sıkıntı yok. Ben bunda bir kere yolda kaldım işte. Benzin deposunun şeyi çıktı.
beni çağırmıştın evet ta şeye.
Yok bir kere yolda kalmamışım o zaman.
O iki kere kaldın ha.
İki kere yolda kalmışım. Aküden dolayı bir kere de yolda kalmıştım. Seni çağırmıştım vurduralım falan filan diye. Vurdurduk da çalışmadı mı bir şey oldu falan filan.
Ben ittire ittire sen bir ayağımla ittirdim seni, çalıştı değil mi?
Aynen öyle bir şeyler yapmıştık.
O zaman daha acemi zamanlarında o zaman senin.
Ya şimdi olsa yine yapamam canım. Dümdüz yerde kaldım. Yokuş yok, vurdurabileceğim bir şey yok. Ondan sonra ben şey yapıyorum.
Çalışmıyor ha?
Ya, arka teker kilitleniyor. Yeterince birinci viteste şey yapmaya çalışınca hani oturman gerekiyor ya anında. Tam böyle debriyajı salarken oturman lazım birinci viteste.
Yo, ittirerek de vurdurabilirsin. Boşa alırsın yani, debriyajı çekersin. Debriyaj elde değil mi bunda? Ayakta mı debriyaj?
Ya baba sen motor vurdurmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam. Anlatırken anlaman lazımdı. Birinci viteste debriyaj çektin, yokuş aşağı vurduruyor motoru.
<laughs>
Debriyajı salarken
Nerede?
arka teker diye kaymaya başlıyor.
<laughs> Evet.
Motor çevirebiliyor mu arka teker şeyi motoru?
Yok, yok.
Çeviremiyor.
Sonra tur atarsın. <laughs> Tur atarsın etrafı.
Ondan sonra yokuşu yedin. Yokuşu şey yaparken tam böyle ayağa kalkacağım, böyle zank diye götünü yerleştireceğin şey tam o esnada bırakman lazım debriyajı.
Aynen.
Tam bunu anlatıyorum. Sen ya beni niye anlamıyorsunuz siz ya? Kimse beni anlamıyor.
Abi ben sana söyleyeyim. Sen olurunu manyak işler söylüyorum ben de dediğin gibi. Her şeyin normali var. Sen normalini anlatıyorsun. Biz manyakçasını. Oradan ya dediğin
Yani iyi hızlanabilirsen ikinci viteste daha rahat.
evet.
Çok iyi hızlanırsan üçüncü viteste de kaldırırsın, vurdurursun.
Sen normalini anlatıyorsun. Yapılabileceği en normal şeyi anlatıyorsun. Doğru yapıyorsun sen.
Yani genelde 2 ile falan kaldırmaya şey yaparlar da o kadar düz yolda koşturarak 2 ile şey yapamazsın, üstüne binemezsin.
Helal.
Hem koşturacaksın hem yanında atlayacaksın falan.
Aynen.
Onu bizim şey yapmıştı ya.
Kulakları çınlasın. Hakan Bey vardı.
Öyle yaptı mı? Benim dediğim gibi.
Aa, bizim firmanın önünde kalmıştım.
<laughs> Ve çalıştırdı mı?
Şey yaptı. Bindi motora. Biz onu ittirdik falan böyle.
Ha, sen bitti.
Yani tek tek şey yapmadı.
Yapamaz.
Güvenlik bir arkadaş da destek oldu bize. Her neyse. Ondan sonra koştuk koştuk. Tam zaten o taktiği de ondan öğrendim. Tam böyle debriyajı salarken ağırlığını motorun selesinin üzerine vuruyor. Arka teker kilitlemesin diye. Ama ben vursam da bir şey olmuyor. <laughs> 60 kilo adamım ben. <laughs> Motor 400'lük motor, tek silindir, onun kompresyonunu yenemiyor. Benim ağırlığımda.
Yok abi ne? İkiye alacaksın. Boşta gidiyorsun. Biraz hızlanınca direkt
İki de denedi, yediremedik mi? Bir de mi şey yaptı bilmiyorum.
fazla biraz hızlanman lazım ki yesin.
Aynen. Aynen. Yani bir de koşuyoruz, şey yapıyoruz falan da motor ağır, debriyajda şey yapınca yine çaktırmadan şey yapıyor, sürtüyor. Hani öyle boş vitesteki kadar rahat akmıyor.
Ağır motor onun için.
Ağırlığıyla alakası yok. Yani debriyajı da sonuna kadar çeksen de bir miktar sürtmeye devam ediyor yine. O bir de ağır olduğu için tabii hızlanmayınca canını sıkıyor insanın.
Ondan sonra
Öyle. Sen diyorsun ki motor
koştura koştura gelmiştim ta Dudullu'ya.
valla akşam işten çıktım. Bir de istop ediyordu o zamanlar böyle garip garip şey motoru. İşte gaz kelebek sensörüdür, bilmem nedir, carttır curttur. Şöyle biraz da manzara keseyim. Bunları falan açtık ama 10.000 kilometredeyiz şu anda. Gayet güzel bir motorumuz var.
Bayağı sorunları atlattık. Testlerini yaptık.
Şöyle hemen çevirelim. Öyle yani, keyifliydi ama. 2 sene içerisinde garantiden yok şeyini değiştir. Aküsünü değiştir. Gaz kelebek sensörünü değiştir.
Abi bak ben sana söyleyeyim. Bu ilk motorun mu senin? Bu tecrübe bunlar. Hep tecrübe bu.
Ama bak adamlar helal olsun Kuralkan'a. Hani bu markayı bile bir şekilde insanlara kabul ettirmişler. Bajaj'ı bile hani garantisinde şeyinde. Hani işte ön diski yamulanı bilmem nesi falan oldu. Bizde öyle bir şey olmadı şükür ama
Bajaj ama ben sana söyleyeyim. Kuryeler de çok kullanıyor. Bajaj güzel.
Bajaj fiyat performans.
Yedek parçası da o kadar Honda'dan bilmem ne.
Yedek parçasını da kim getiriyor? Kuralkan getiriyor. Kuralkan'ın Seha. Bunun 250 de çıkmış şimdi.
Ben diyor yani ben.
250'liğinde bu şey diyorlar ya, Piaggio motoru diyorlar.
Ha.
Piaggio'nun bir 250 X2 mi ne öyle bir modeli varmış ya.
Aynen.
Ona benzer. Burada PCX alt motoru şey olduğu için sen bunun motor parçasını o yüzden rahat bulabiliyorsun o kadar.
Evet. O şeyinkini de buluruz ya. Eski bir Kullanılan bir şey parçaysa gene onun da yedek parçasını da bulur.
Ama şeyden korkuyordun ya. Çin malı motor işte şey olur bilmem ne. Bak 40 bin bindin, helal olsun.
Yok, problem yok.
Geçen 20 bindeyken şey diyordun. Bir daha alır mısın diye sorduğumda aman aman falan filan yok bilmem nesinin ekranı var, şey var bilmem nesi var, daha iyisini bulurum bunu satarım falan diyordun.
Yok be, bir hesaplıyorum ya bu şeyi var.
Satmamışsın.
İkinci eline bakıyorsun anasını. Oldu 20 100, 130'a bine çıktığı halde ikinci el fiyatı pek yüksek değil bunun. Dedim ama ben bunun değerini biliyorum ya, boş ver. Yedek parçasını artık rektifiye yapmasını da bak Honda Yamaha'dan Yamaha'dan öğrendik yani neler olduğunu. Bir kere ilk önce kardeşim ne olursa olsun motor gitmez.
Bir sübap.
Sübap değiştireceksin. İlk önce sübap. Baba ilk önce o tak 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 ilk önce sübap gider kardeşim.
Ya tabii canım onun şeyleri.
Onun hiç öyle kafayı yormaya mormaya gerek yok. İlk önce orası şeyden silindirden önce sübap gider abicim.
Doğru. Öyle baba işte bunlar, bu işler hep tecrübe. Yani motor değiştir değiştir nereye kadar.
Bir de hayatta uy.
Aa, bak ABS, bak PCX'de ABS yoktu. Bak bunda önlü arkalı diskin var. ABS'in var. Arkada da ABS'si var bunun.
Var.
Daha ne olsun ya adam daha ne yapsın ya.
Ha, çekiş de güzel, memnunum. Yedek parçasını da çok kolay buluyorum. Daha ne olsun, evet. Az da yakıyor fıstık gibi.
Ya Honda'dan daha Honda yani bence.
Bence de evet, çünkü evet gıcıklığım var benim. Disk olmadığı için gıcıklığım var. Yemin ederim valla sen yol ortasında bile arka disk frenin yenisini sırak diye 2 dakikada değiştiririm ama Honda'da onu yapamazsın. Egzozuna kadar götünü başını dağıtman lazım. Onu o yolda yapılacak, anında yapılacak bir iş değil o.
Her yerine de şey yapmışsın ya böyle sarımtırak sarımtırak sarı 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 çiçek. Sensin yalan.
Fark ediliyor değil mi? Ha, gören şöyle bir döndürüp kafasını bakıyor zaten bu ne diye.
Sensin yalan. Bu ne geliyor lan böyle diye aynen. Ama.
<laughs> Dikkat çekiyor. Daha güzel işte.
Güzel güzel. Bir şey demiyoruz canım. İyi bakalım. Demek 40 bin kilometrede memnunsun. Yolda kalmadın en azından. Marş motorunda sıkıntı yok, bir şey yok.
Vay.
NMAX olsa kalmıştın yani yolda.
Evet ya valla.
Yok marş basmadı bir yaşı bitti. O zamanlar kurye murye yapıyordun gerçi ama.
Ulan bir keresinde sen beni ben seni çağırmıştım. Yolda kaldı iple beni çekiyordun. Hiç yaşamadık Allah'tan bunda.
Evet bunda maşallah hiç öyle bir sıkıntın olmadı.
Sen beni iple çektirmiştin ben seni.
Onda sigorta kutusunda bir şeyler olmuştu, bir şeyler
<laughs> Evet. <laughs> Şeyde bile Yamaha'da bile olmuştu evet.
de yaşamadım böyle. Hani ufak da yaşamadım. Ne bileyim bir ekranda işte arıza lambası bilmem nesi falan filan da öyle çok bir şey olmadı.
Hayır hayır işte o. Yok. Yok.
Bir şey yapamıyordum. Belli bir yerde böyle hızlı takılıyordu gibi bir şey yapıyordu. Ya tabii şimdi şehirler arasında kullanmadığın için o hızlara çıkmadığın için orada da bir şey sorun yaşamıyorsun.
Yok gerek yok. Çaktırma onu, dur. Belki bu yaz çakacağım onu. Dur.
Yani diyorsun yine satarım. Bana sat, sat aşağı sat yukarı diyorsun bu Domi'nin. Şöyle Domi'miz var bir tane de. Onu da güzelce yıkadık. Mis gibi camımız da böyle.
Bu senin o yarın gideceğimiz arkadaşın Ümraniye'de ne parça almış? PCX'lere uğramış ha? Bir şeye uğramış.
Ben sana öyle bir şey anlatmadım ya.
Yok yok, deminleri o
Video mu seyrettin?
neydi o çocuğun ismi? Yarın gidelim dedi ya, çocuğun ismi neydi?
Yarın ben... Ha şey motosiklet arenası.
Arenasındaki çocuk ya dedi, ben dedi şeye gittim. Bir yerden alışveriş yapıyorum falan.
Ha o şey kıyafet alışverişi ya. Motosiklet kıyafet alışverişi.
Ha. Aa, ve nereden ama?
Moto bir şey yani Şişli'de öyle bir yer varmış.
Ha.
Neyse. Evet. 10 dakikayı da doldurduk. 40 binde bir Seha. Güzel yani. Alınır binilir. 150'liğinden memnunuz. 125'li de fena değildir diye düşünüyoruz. Yani orijinalinden daha iyi.
Ya ben sana söyleyeyim şeyde.
Orijinalinden daha fazla. Disk freni var, bilmem nesi var.
Evet. Yerden benimkinin lastikleri çapı büyük olduğu için yerden birazcık yukarıdasın abi. Tozu toprağa çok yalamıyorsun yer.
Amortisörleri daha güzel PCX'ten.
Ha harika, evet.
Daha konforlu. Ben hakikaten sana söyleyeyim yani. PCX'ten daha rahat.
Müthiş güzel. Daha güzel, evet. O onlar daha uzun, evet.
Hı hı.
Yedek şeyleri.
Baksana şuna. Amortisörlere bak. Şey yapalım.
Çok güzel güzel.
Müthiş yani.
Ya her şeyin sıfırı bir başka ya, boş ver. Adım işte.
Güzel olay ya.
Nasıl?
Benim Dominar biraz rol çalıyor seninkinden şu anda ama.
<laughs>